Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Udi hindisi bitkisi nedir? Faydaları nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu Udi hindi bitkisi. Şimdi Udi hindi bitkisi nerede yetişir? Faydaları nedir? Bizim için faydalarını hep beraber öğrene-, öğreneceğiz. Udi hindi Doğu Asya topraklarından yetişen bir ağaçtan elde edilmektedir. Çin'de yoğun olarak görülen bu ağaç her mevsim yaprakları bulunur. Mevsim geçişlerinden etkilenmeyen bir bitkidir. Türkiye'de Udi hindi süs bitkisi olarak kullanılır. Ancak Udi hindi sadece süt, süs bitkisi değildir. Bunun vücudumuz için birçok yararı vardır. Bizim sloganımız neydi? Hasta olmadan hastalanmamayı öğrenmek. Evet, Udi hindinin vücudumuza o kadar çok yararları var ki Pe- Peygamber Efendimiz hacamattan sonra en iyi tedavi Udi hindi demiştir hadisi şerifte. Bunun için Udi hindiyi hayatımızdan eksik etmeyeceğiz. Şimdi sizlere Udi hindiyi tanıtacağım ben. Şöyle kapağını koyalım. Arkadaşlar, bunlar Udi hindi. Evet, böyle Udi hindidir. Bunları artık gördüğünüz yerde aktarlardan görünce rahatlıkla tanıyabileceğiniz. Udi hindi ağacın odun ve kabuklarından olur. Udi hindinin ağacının odun ve kabuklarından olur. Udi hindi bitkisinin bir diğer ismi de öt ağacıdır arkadaşlar. Evet, şöyle ben şuraya koyayım. Şuradan size şöyle göstereyim. Udi hindi nasıl oluyor? Udi hindi ağacının kök ve dalları. Evet, bunlar dalları. Şunlar kökü Udi hindinin. Evet, Udi hindiyi tanıdık. Udi hindi bitkisi arkadaşlar yakınca tütsü olarak da kullanılabilir. Çok güzel, hoş bir kokusu vardır. Evet. Bunu hep beraber burada ben de size bunu yakayım. Bu hoş kokuyla beraber Udi hindinin Faydalarından bahsedelim. Bu, bu hoş kokuyla beraber faydalarından bahsedelim. Şöyle yakıyorum arkadaşlar. Tütsü gibi. Evet. Evet işte. Evet, çok güzel bir kokusu var. Evet. Bu burada yansın. Kokusuyla beraber Udi hindinin faydalarından bahsedelim. Evet arkadaşlar. Böyle de tütsü olarak kullanılabiliyor Udi hindi. Udi hindi bitkisi bal ile karıştırıldığında antibiyotik özelliğe sahiptir. Enfeksiyon hastalıklarına birebirdir. Vücudumuzdaki mikropları atar, boğazı yumuşatır ve boğaz ağrılarına iyi gelir. Arkadaşlar bu Udi hindi bitkisini bu şekilde, bunun tozu da satılıyor. Aktarlarda bu şekilde kök ve dalları da satılıyor. İsterseniz bunu bu şekilde alabilirsiniz. Aldığınız yerden bunu çektirebilir, toz haline getirtirebilirsiniz. Ve bunu bal ile karıştırıldığında antibiyotik özelliğe sahiptir. Vücuttaki enfeksiyonları atar, mikropları atar, boğazı yumuşatır, boğaz ağrılarına iyi gelir. Burun tıkanıklığı için de faydalıdır. Çocuklarda ve yetişkinlerde Udi hindi ile burun damlası hazırlanıp uygulanabilir. Bademcik iltihabına iyi gelir. Balgam sorunu yaşayanlar Udi hindi tüketerek solunum yollarını rahatlatabilirler. Mide ağrılarında etkilidir. Evet, hoş bir kokuya sahiptir dedik. Tütsü olarak kullanılabilir dedik. Bu şekilde yaktık. Çok güzel kokuyor. Vücut direncini güçlendirip bedenimizi hastalıklara karşı korur. Stresimizi, yorgunluğumuzu atar, bize enerji verir. Ayrıca Udi hindi cildi yeniler, maske olarak da kullanılabilir. Ölü derileri atar, lekelerin giderilmesini sağlar. Vücudumuzdaki lekelerin giderilmesi sağlar. Cildi yeniler, maske olarak kullanıldığında. Hafif dereceli yanaklar ve egzama tedavisinde de tercih edilir Udi hindi bitkisi.
Şöyle dal kısımlarını da şuraya koyayım görüntülü olarak. Bunlar dal kısmı arkadaşlar. Şunlar kök kısmı. Udi hindi ağacının kök ve dallarından oluyor Udi hindi. Diğer bir ismi öt ağacıydı. Udi hindi ağacının diğer bir ismi öt ağacıdır. Çin'de yetişir bu ağaç. Her mevsim yaprakları bulunur. Mevsimler geçişlerde etkilenmez. Evet, Udi hindi bu şekilde arkadaşlar. Udi hindiyi tanımış olduk. Aktarlarda bunun toz halini bulabilirsiniz. İsterseniz bu halde alırıp daha güvenli olsun diye aktarlardan bunu toz haline getirtirebilirsiniz. Neydi bizim sloganımız arkadaşlar? Hasta olmadan hastalanmamayı öğrenmek. Bunun için Udi hindiyi hayatımızdan eksik etmiyoruz. Tabii ki bu saydığım hastalıklar varsa kullanıyoruz. Bir an önce şifasını buluyoruz. Ama sloganımız hasta olmadan hastalanmamayı öğrenmekti. Udi hindiyi kullanarak hastalanmıyoruz. Udi hindi tozu bal ile karıştırarak tüketildiğinde doğal bir antibiyotiktir. Enfeksiyonlara karşı etkilidir. Tekrar bir daha şöyle faydalarını sayalım. Vücuttaki mikropların atılmasını kolaylaştırır. Boğaz yolunu yumuşatarak boğaz ağrısı şikayetlerini hafifletir. Bal ile karıştırarak yersek öksürüğe iyi gelir. Balgam sökücü özelliği vardır. Bademcik iltihabı başta olmak üzere solunum yolunda meydana gelen iltihaplara karşı bayağı bir etkilidir. Burun tıkanıklığını giderir. Vücut direncini artırır. Bizi hastalıklara karşı korur. Mide ağrılarına karşı etkilidir. Hoş bir kokuya sahiptir. Evet, Udi hindimizi yaktık. Kokusu çok güzel. Yorgunluğu gidererek daha enerjik olmamızı sağlar. Cilt hücrelerini yeniler. Maske olarak kullanıldığında leke ve ölü derileri yok eder. Strese karşı etkilidir. Stresten kaynaklanan uyku problemlerimiz varsa bunları da giderir. Egzama, yanık gibi durumlarda cilt üzerinde olumlu etkileri vardır Udi hindinin. Arkadaşlar bir de toz halinde satılan Udi hindi sabahları bir çay kaşığı bal ile karıştırıp akşamları bir yemek kaşığı bal ile zencefille karıştırırsak, bunu düzenli olarak üç beş gün kullanırsak kuru öksürüğü ve balgamı giderir. Evet, öksürük ve balgamı gidermek için bal ve zencefille karıştırıyoruz. Sabahları ve akşamları üç ila beş gün kullanıyoruz.
Koku için kullanmak istiyorsanız arkadaşlar udi hindinin kabuğunu, dalını bu şekilde tütsü olarak kullanmak istiyorsanız yakarsınız. Evet. Hoş bir kokuya sahip. Evet arkadaşlar, udi hindiyi bu şekilde tanımış olduk. Evet, kokusu geliyor şimdi. Hoş, güzel bir koku. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde udi hindiyi tanımış olduk ve faydalarını öğrenmiş olduk. Hayatımızdan udi hindiyi eksik etmiyoruz. Peygamber Efendimizin hacamattan sonra en iyi bitki udi hindi dediği hadisi şerifi vardır. Arkadaşlar, udi hindiyi bu şekilde tütsü olarak da kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.